Benim kahramanlarım. Evet dostlar. Burası bin dokuz yüz yirmide yirmi üç Nisan günü açılan ilk Büyük Millet Meclisi. Ankara'da hala bu bina müze olarak duruyor. Ziyaret edebilirsiniz. Bu levhayı görüyor musunuz? Bu levha bir ayet. Şura suresine ismini veren ayet. Ve emruhum şura beynehum. Yani toplumsal işleri, devlet işleri aralarında şura yoluyla, ne demek? Meclis yoluyla. Yani ortak akılla, seçim yoluyla. Yani bunun hepsini, parlamento falan, bunların hepsi şura kapsamına giren şeylerdir ayet. Biliyor musunuz? Ne Emevi yönetimin sarayında, ne Abbasi yönetiminin sarayında, ne Osmanlı, ne Selçuklu, ne Harezm Şahlar, ne efendim Memlüklüler, ne şunlar, ne bunlar, hiçbirinin sarayının duvarında bu ayet yer almadığından eminiz. Niye? Zaten çelişki olurdu sarayın duvarında. Bu ayetin ne işi var? Eğer bu ayet olsa saray olmazdı. Saray olmazdı. Peygamberin sünneti deyince mangalda kül bırakmayanlar, Peygamberin sarayını bize gösterseler çok iyi olur. Onun hükmettiği toprak parçası şu anda Arabistan Yarımadası büyüklüğünde neredeyse. Ama bakınız nasıl vefat etti. Nasıl yaşadı, nasıl öldü. Yönettiği insanların ortalamasının üstüne geçmedi. Ne yediği, ne içtiği, ne giydiği, ne yattığı, ne yaşadı. Bunu oraya koyan, bunu düşünen, o gün bu toprakları saltanattan, istibdattan kurtaran insanları rahmetle anıyorum. Allah onların taksiratlarını affetsin. Onların toplumsal işleri aralarında şura iledir.